Aman Sıdıka dikkat et, elini falan kesersin. Alayını kırmış eşek herif.
Merak etme, tamam, dikkat ediyorum.
Anne, yemek yemeyecek miyiz? Benim karnım acıktı.
Aman Samim ya, görmüyor musun çocuğum işimiz başımızdan aşkın ha? Yok yemek filan, hadi. Hadi bakayım önce yerleşelim ondan sonra yeriz. Ay taşınırken olur böyle Samim. Aa, sabret biraz çocuğum.
Aman ya, madem öyle yemekten sonra taşınsaydık hem o kadar eşya taşıttınız hem de yemek vermiyorsunuz. İyi be.
Sana çok önemli bir mesajım var dostum.
Kapı çalıyor.
Defol buradan. Memnuniyetle.
Kapı tekrar çalıyor.
Biz de duyuyoruz kapının çaldığını, kalkıp baksana.
Kızım daha yeni taşındık ya, haliyle kapının yerini öğrenmemiz için biraz zaman lazım. Ben şimdi bulamam kapı nerede, balkon hangisi. Hadi sen bakıver.
Hiç kimse sizi balayımıza davet etmedi. Hiçbir yere gitmiyorsun bayan.
Aa, Elifsu.
Elifsu tabii kızım. Yeni eviniz hayırlı olsun Sıdıkacığım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bak size ne getirdim. Taşınma telaşından yiyecek bir şeyler yapamamışsınızdır diye atıştırmak için.
Harikasın kız, inanmıyorum. Anne gel bak, Elifsu bize yemek getirmiş.
Kızım abartmasana, benimki sadece atıştırmak için dedim ya sana.
Ha? Ne? Biri yemek mi dedi? Nerede?
Aa, abi yavaş olsana ya. Önce bir hoş geldin de kıza.
Hoş geldin Elifsu. Kusura bakma, bunlar ana kız beni aç bıraktılar da.
Aa.
İşte gözüm yemekten başka bir şey görmüyor.
Ne var, ne bağırıp duruyorsun?
Elifsu geldi ya.
Merhaba Safiye Hanım teyze. Güle güle oturun.
Ay, yerleşsek oturacağız ama bir türlü yerleşemiyoruz. Sen de ayakta kaldın çocuğum. Başka gün gel istersen.
Merak etmeyin Safiye Hanım teyze. Sonra ben uzun uzun oturmaya da gelirim. Şimdilik sadece yiyecek bir şeyler getirmiştim.
Aa, sahi ne getirdin bize Elifsu?
Üzümlü kek. Yalnız
Üzümlü kek mi?
üzümler çekirdekli. Ay ilk defa yaptım da kuru üzümle yapıldığını bilmiyordum.
Boş ver Elifsu. Düşünmüşsün ya, mühim olan o. Gel ben sana odamı göstereyim. Anne biz odada oturalım 5 dakika gelirim.
Al. İyi hadi git. Musibet geldi, musibet. Yeme lan şunu. Yeme, zehirlenirsin. Nereden bilecek bu karamele kılıklı karı kek karmayı ha? Ya?
Sıdıka ne bu kızım ya?
Ne?
Eşyalar yerleşmemiş ama perdeyi takmışsınız hemen.
Oho, perdeler bizden önce geldi kızım. Evi tutar tutmaz ilk iş annem perdeleri taktı. <laughs> Ya, perdeler değil de büyük odayı abim kaptı, ona bozuluyorum ben.
Fıstık gibi oda kızım burası. Nesi var?
Ya bir kere bu oda güneş görmüyor ki. Güneş girmeyen eve doktor girer. Hem abimin evde durduğu yok ki, ne yapacak o ayı kadar odayı? Yazık. Şu koskocaman dünyam bu odaya sıkışıp kalacak.
Sen de ufkunu dışarıya doğru genişletirsin. Bu oda çok stratejik bir noktada.
Ne stratejisi ya, ne diyorsun sen kızım?
Aman kızım anlasana. Şu köşedeki teras katını görüyor musun?
Ne var orada?
Gökalp, Mimar Sinan'da okuyor, Balık burcu ve laik. Şu 8 katlı apartmanın 6. katındaki de Sertan. Boğaziçi kürek takımının kaptanı. Teni esmer, boyu 73 inç. Yanındaki apartmanda da...
Ah yeter Elifsu ya. Annem şimdi perdeyi açık görüp bir araba laf söyleyecek. Hem bana ne mahallenin olanlarından ya?
Öyle deme Sıdıka.
Hı.
Bunlar hayatta mühim şeyler hayatım. Yani erkek yurduna bakan ev, jimnastik salonu karşısı, kampüs yanı. Bunlar her genç kızın rüyası Sıdıka.
Karı oynatmış kafayı resmen. Bana bak, bu gidişle bu eve gerçekten doktor girecek ha. Kırıkçı, çıkıkçı, ortopedi uzmanı.
Vay! Doktor istiyoruz demek. Saadet apartmanı ilk kat soldaki pencere Aybars. Bu yaz tıptan mezun oluyor.
Elifsu, ört kız şu perdeyi.
<laughs>